Afyon Postası'ndan herkese merhabalar sevgili seyirciler. Bugün halka hafta sonu pazar günü seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye soracağız. Haydi başlayalım. Bu pazar seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Ya oyumu verme konusunda kararsızım açıkçası. Herhangi bir fikir belirtmek de istemiyorum çünkü e, bazı sıkıntılar olabiliyor Türkiye'de. Oyunuzu veya tarafınızı belli ettiğiniz zaman siyasi görüşünüzü. Ya şu an çok gencim, <laughs> lisedeyim, o yüzden geleceğim kararsın da istemiyorum. E, ama birazcık da tabii e, fikirlerini beğendiğim siyasetçiler var. Bunlardan biri şu an e, sosyal medyada da ünlü olan Muharrem İnce. E, şu an pazar günü seçim olsa sanırım onu verirdim oyumu. Çünkü sosyal medyayı etkili kullanıyor. Vaatleri olsun, yaptığı icraatlar olsun. Hoşuma gidiyor konuşmaları, fikirleri. O yüzden ona daha sıcak bakıyorum.
Başka söylemek istediğin var mı?
Başka söylemek istediğim yok. Umarım geleceğimiz için, insanlar için, bizim için iyi olur. Yaşanılan olaylardan umarım ders çıkarırız. Yakın zamanda deprem oldu biliyorsunuz. Çok çabuk e, hayata tekrardan entegre olduk. Bence bu kadar çabuk unutulmaması gerekiyor. Kesinlikle sorumlularının cezalandırılması lazım. Umarım hak yerini bulur diyorum. Kolay gelsin.
Millet İttifakı'na vereceğim.
Peki neden?
Artık bıktık, yeter. Vazgeçmemiz gerekiyor artık. Bunların artık dolar yirmi lira olmuş, benzinin litresi yirmi lira olmuş. Bir kilo ciğer iki yüz lira olmuş. Ee, bunların artık bir gitmesi gerekiyor. Yani benim e, söyleyeceğim sebepler bunlar. Ev fiyatları belli, kiralar belli, e, yaşam belli. Bir kilo kuru soğan yirmi lira. Yani bunların artık bir değişikliğe ihtiyacımız var diye düşünüyorum ben.
Peki Millet İttifakı'ndan talebiniz de var mıdır?
Ee, en azından şöyle bir şey söylüyorum. Değişimde bir fayda var diye düşünüyorum. Yani yoksa herhangi bir beklentim yok. Onların da yapacağı çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum ama ha, bu kadar da artık bunlara fazla, bu kadar fazla fırsat tanımak fazla oldu bunlara. Yeter. Bir değişikliğe fayda var diye düşünüyorum. Var mı başka soracağım bir şey? <laughs> Teşekkür ederim.
Malum şimdiki Cumhurbaşkanımız kimse onunla.
Peki neden?
Recep Tayyip Erdoğan. Hiçbir kötülüğünü ne bileyim yapmadığı bir iş kalmadı. Gayet dürüst ve temiz arkadaşımız.
Peki adayımız Cumhurbaşkanı dediniz malum.
Memnunuz. Cumhurbaşkanımız. Evet.
Ee, peki e, e, şöyle sorayım daha doğrusu. Cumhurbaşkanı adayını olarak belirlediniz. Ee, peki bir isteğiniz var mıdır? Yani şunu da yapması gerekiyor diye söyleyeceğiniz bir şey var mı? Seçimle birlikte.
Yok, şu anda yok. Şu anda yok. Her şeysi, her işi yapıyor. Biz de memnunuz.
Son olarak söylemek istediğim.
on beş senedir başımızda. Akında gördük, karasında gördük, her şeysini gördük. Şimdiden sonra gelecek kişilerin nasıl olacağını bilemiyoruz kardeşim. Yok, ele avuca alınacak kişiler yok.
Peki.
Biz Tayyip diyoruz, başka bir şey demiyoruz. Sağ olsun Tayyip.
Teşekkür ederim.
Biz e, İYİ Parti'ye oy vereceğiz parti olarak.
Millet İttifakı adayına.
Ha.
Kılıçdaroğlu'na yani.
Yok. Muharrem İnce'ye.
Muharrem İnce. Adayınız o.
Yani şimdi İYİ Parti'ye oy vereceğiz. İnce, İnce daha değerli bir insan.
Yani adayımız Muharrem İnce diyorsunuz.
Bana göre tabii.
Peki neden?
Ya daha tutarlı, daha disiplinli, yani güvenilir insan. O yüzden.
AK Parti'ye.
Peki neden?
Tayyip Bey'e.
Neden?
Tayyip Bey'den başka şu anda Türkiye'yi idare edecek kişi göremiyorum. O açıdan.
Peki diğer adayları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hepsini toplasam bir adam etmez benim yanımda. Hangi açıdan söylüyorum bunu? Çünkü H D P var, bilmem öbür küçük partiler var. Yani tek kişi olmadıktan sonra biz o eski günleri yaşadık oğlum. Koalisyon dönemlerini yaşadık. O dönemlerde günlük fiyatlar değişiyordu. Her şey değişiyor. Şu ortamda başka bir yani bu gelmek isteyen hükümet gelse Türkiye çoktan eski günlerimize döndüydük. Allah bu, bu günlerimizi aratmasın.
Peki adayımız Cumhurbaşkanı Erdoğan dediniz.
Aynen.
Peki yeni seçimle birlikte bir talebiniz, şunu da yapması gerekiyor dediğiniz bir nokta, bir başlık var mı? Onu da sizden dinleyelim.
Vallahi şu anda elinden geleni yapıyor. Herhangi bir şey şu anda söyleyeceğim yani isteyeceğim bir şey yok yani. Şükür bir, bir emekliyim ben. Emekli maaşlarımızı bizim asgari ücret seviyesine çıkarırsa en düşük memnun olacağım. Başka bir şey yok yani.
Adayımız belli, Kemal Kılıçdaroğlu.
Aynen Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki neden?
Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanıyım. <laughs> Tam adamdan <laughs> sordunuz. Bizim genel başkanımız. Hak ettiği için. Artık e, ülke refaha kavuşsun. O yüzden.
Aydınlık günler yakın. Bahar geliyor.
Peki buradan bir talebiniz de var mı?
Güneş bizim için de
Bir şey söylemek istedim. Mesaj olabilir.
Bize katılın diyelim.
geliyor, gelmekte olan. Hep birlikte inşallah.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Muharrem İnce.
Duyalım.
Muharrem İnce.
Size.
Ben Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Bir dakika, babamla kavga ettireceksiniz beni. <laughs> R T'ye vereceğim.
Ben de Muharrem İnce.
Peki neden diye genel bir soru sorayım.
Hayır. Yani bana en çok hitap eden kişi o şu an.
Size. Neden Muharrem İnce?
R T'ye demiştim. Baba bu ben değil.
Peki bir talebiniz var mı? Bir arzunuz var mı Muharrem İnce?
Yani e, şu an biz üniversite sınavına hazırlanıyoruz ve hani üniversiteye gideceğiz. Kaygılarımız var, geçim kaygısı. Yani bu yaşta bile geleceğimizi düşünüyoruz. Mesela ben otuz yaşında kendimi göremiyorum bir yerde. Geleceğe dair kaygılarım var ekonomik olarak, yaşam kaygısı. O yüzden. E, bir de şu anki iktidardan memnun olmadığım için yeni isimleri görmek istiyorum.
Konuşmaları veya e, bahsettiği şeyler hep böyle bize hitap eden şeyler. E, Türkiye'nin daha iyi kalkınmasına yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden.
Ve gençlere kulak verdiğini düşünüyoruz.
Evet.
Belli, Muharrem İnce.
Neden peki?
Yani görüşlerini <laughs> gö- görüşlerini daha çok beğeniyorum. Öyle diyeyim.
Yani şu an için daha değil. Ben daha karar vermedim açıkçası. Adaylara bakacağım, milletvekili adaylarına bakacağım ondan sonra. Yani dört aday var evet ama ben daha karar vermedim. Yani şu anda iki tane var ama hangisi olacağını ben de bilmiyorum.
Hangisi? Biri mutlaka ağır basıyordur.
Mesela birisi Muharrem İnce, birisi Kılıçdaroğlu. İkisi de arasında.
Peki neden?
Artık değişmesi gerekiyor bazı şeylerin o yüzden. İktidarın değişmesi gerekiyor artık. Ekonominin düzelmesi gerekiyor. Bu Suriyeli Afganların gitmesi gerekiyor. O yüzden.
En yakın olan aday Muharrem İnce.
Neden peki?
Neden peki? Biraz araştırma yaptım Muharrem İnce hakkında. Ya kendisinin yapmak yapmak istedikleri belli. O yüzden. Bir de eğitimci, ona güveniyorum. Eğitimci olarak ona güveniyorum.
Adayım o diyorsunuz.
Yani.
Şu an için yok.
Yok.
Değerlendireceğiz.
Adayım Erdoğan.
Bizim de.
Peki neden?
Neden? Eskiyi de yaşadık biliyoruz. Geçmişteki e, diğer partilerin yönetimini de biliyoruz. Türkiye'nin şu anki konumunu da biliyoruz. Onun için.
Adayım o diyorsunuz.
Aynen. Teşekkür ederim.
Hiçbir fikrim yok şu an.
Peki en yakın aday var mı size?
Muharrem İnce.
Peki neden?
Çünkü gençlere daha çok önem verdiğini düşünüyorum şu an. Gelecek için daha iyi şeyler yapacağını düşünüyorum o yüzden.
Muharrem İnce.
Neden peki?
Bilmiyorum, bana daha yakın geliyor. En azından bize gençlere hitap ettiğini düşünüyorum en azından.
Size?
Ben de pek siyasetle ilgilenmiyorum aslında.
Mesela televizyonda baktığınız zaman size yakın gelen bir lider vardır muhakkak. Bu kim olur oluyor mesela baktığınız zaman?
Çok değişkenlik gösteriyor aslında, öyle söyleyeyim ben size.
Benim de yok, aynen o şekilde.
Yakın bir tanesi mesela.
Yok, bulduğum hiç kimse yok şu an fikrim.
Evet.
Ya benim içimden gelen aslında Fatih Terim. Fatih Terim olsa gerçekten etkili bir...
Aday olsun mu?
Bence olsun. Ama
neden olsun Fatih Terim aday?
Çünkü yani e, görüşleri oldukça net. Bazı kişiler gibi e, falsolu hareketleri yok.
Yani bence Fatih Terim olması mantıklı ama şaka bir yana gerçek düşüncem bence Muharrem İnce.
Neden peki?
Çünkü e, Kılıçdaroğlu tarafına bakarsak hani altı tane kişiden tek tek söz dinlemesi yani zor. Her herhangi bir kişi farklı bir e, beyanda bulunduğu zaman sorun olacak yani. Bence Muharrem İnce daha mantıklı.
Hemen cevap verecek arkadaşıma diyorum. Senin adayın var mı? Kim?
Var.
Kim?
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Ortak aday. Diğerleri oy böler sadece. Seçim birinci turda birlikte bitirme ihtimal varsa o da Kılıçdaroğlu'dur.
Hangi özelliğini seviyorsun mesela Kılıçdaroğlu'nun?
Ya net bir adam, anlayışlı bir adam. Toplumun bir kesimden net olarak oy alacak bir adam. Yani şu an Doğu belirliyor da şeyi, seçimi. Doğu'dan oy alacak bir adam.
Sana sorayım hemen. Senin adayın var mı?
Benim adayım Muharrem İnce ya.
Neden peki?
Tayyip seçmem ben. <laughs> Yani gönlüm daha çok ondan yana diyelim. Kılıçdaroğlu ve Tayyip'ten fazla şey yapmıyorum, haz etmiyorum diye.
Sevdiğin bir özelliği vardır muhakkak ki adayım o diyorsun. Hangi özelliği?
Yani zaten oy veremiyorum ama ondan yana olurdum.
Olsun.
Yani sevdiğim bir özelliği öyle fazla sevdiğim bir özelliği var diyemem. Ama üç aday içinde en iyi olan o olacağını düşünüyorum ben.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Başka seçenek mi var sence abi? Başka seçeneğim yok maalesef. Recep Tayyip Erdoğan'a veririm tabii ki. Altılı masada adam akıllı zaten kimse yok. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan. yirmi yıldır zaten ona veriyoruz. Bundan sonra da inşallah.
Adayımız
Bizim adayımız belli ya, Muharrem İnce.
vallahi.
Neden peki abi?
Muharrem İnce gelsin bir de onu görelim ya.
Mesela beğendiğin bir özelliği var mı? Kim? Neden?
Gelsinler bakalım. Ne sorayım?
Muharrem İnce'nin beğendiğin özelliği var.
Oynaması pek hoşuma gidiyor.
Vallahi nasıl oynuyorlar?
Oynaması çok hoşuma gidiyor.
O yüzden mi oy vereceksin?
Evet.
Evet.
Yok, ondan değil. Oy vereceğim demedim ki ben.
Peki abi senin?
Teşekkür ediyorum güzel kardeşim. Biz ekmeğimizdeyiz.
Adayımız belli mi?
Kime oy vereceksiniz?
Niye ver- söyleyeyim şimdi ben?
Gizli mi kalsın?
Yok, gizli kalmasın. Şimdi şeyiz yani daha kararsız diyelim.
Peki size yakın olan bir aday var mı?
Yani parti olarak mı yoksa?
Örneğin Erdoğan mı, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
He. Valla şimdilik Cumhur İttifakı.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Peki neden?
Neden? Yani düzen bozulmasın kardeşim. Şimdi C H P'yi ben yaşlı adamım. C H P'nin yönetiminde yaşadık. Çok yani şeyler yaptılar. Karne zamanını biliriz C H P'nin. İnönü zamanından ta, İsmet İnönü zamanından. Onun için C H P'den bir şey olmaz.
Yani karneye döneriz yine. Hazır şimdi bütçe dolu. Gelsinler bütçe boşaltırlar bunlar. Bütçeyi boşaltırlar, ben sana söyleyeyim.
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Tayyip Erdoğan'dan daha iyi kimse yok bence.
Hangi özelliğini beğeniyorsunuz?
Yani adam en azından iyi. Ee, mesela e, önceden eczaneler yoktu. Doktorlar insanlara iyi davranmıyordu. Şu an en azından insan yerine koyuluyoruz. Yani Erdoğan en azından insan yerine koyuyor bizi. Elimizde her imkan var. Bilmiyorum. Kesinlikle Tayyip Erdoğan.
Belli.
Kime oy vereceğiz?
Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Ondan başka şey, tam reis yok ya.
Hangi özelliğini seviyorsunuz, oy vereceğim dediniz?
Her özelliğini seviyor.
Mesela?
Her garibanlara yardım ediyor. Her şey herkese yardım ediyor. Her şeyi yapıyor yani. Allah razı olsun. Yapmıyor demiyoruz yani.
İranlı.
Peki Türkiye'de en beğendiğiniz bir siyasetçi, bir lider var mı?
Vallahi şimdiyecek ki Erdoğan.
Erdoğan, Erdoğan. Başka lider yok kardeş. Erdoğan'dan başka lider yok bu ülkede. Erdoğan'dan başka lider yok. Gerisi osuruk. Hadi güle güle.
Şimdiyecek ki Erdoğan muvaffak idi. İnşallah in şimdiden sonra.
Onu mu beğeniyorsunuz, Erdoğan'ı?
Evet. O birileri tanımıyorum. Kaç yıldır şunu tanıyorum. Güzel. Güle güle.
Neden? Kazanır düşünüyor musunuz? Kazanır.
Tayyip Erdoğan.
Neden?
Abi canını yiyeyim lan ben bu adamı. Daha size ne diyorsun lan? Adam her şeyi veriyor. Akıllı olmayan adam kaybetmeye mahkumdur. Adam akıllı ol diyor, benim yanıma gel diyor. Akıllı ol. Her bütün imkanlar var. Doğru mu? Yanlış mı? Her şey Tayyip'in dediği gibi abi. Kılıçdaroğlu'ndan beri. Meral Akşener'den beri. Türkiye'yi satıversinler olur değil mi? Bitirsinler, atıversinler. Tayyip Baba abi, Tayyip Baba. Bak bizi de emekli de etti Tayyip Baba. E Y T'de. E adam daha ne ediyorsun bu kargaşalıkta sana E Y T parasını da veriyor. Ee, senin bu depremde yıkılanlara yardım da ediyor. Daha ne ediyorsun bu adam size lan? Ben hocan Türkiye'yi bunlara ekmek bile vermem lan dayı lan, doğru mu? Ama Tayyip Baba her şeyi veriyor abi. Yanlış mı? Yeter mi?
Eklemek istediğin varsa abim alırız.
Vallahi Tayyip Allah başımızdan eksik etmesin abi. Tayyip yerine bir tane adam yetiştirsin de kendi gibi. Yarın var ya Türkiye sıkıntıya girmesin. Benim diyeceğim bu kadar dayıcığım.
He, fırsat vermesin. Ben de aynı.
Sizin adayınız kim?
Ben AK Parti.
AK Parti.
Neden peki?
Abi Allah başımıza eksik etmesin. O kadar biliyorum.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan diyorsunuz adayım.
Tabii canım. Allah Türkiye'nin başına eksik etmesin. O, onu biliyorum. He.
Aday ben Tayyip'e vereceğim. Tayyip.
Neden peki amca?
E, memleketin istikrarı için, vatan için, millet için on beş Temmuz'da bize bu hürriyeti verdiğinden dolayı biz onu destekleyeceğiz inşallah. Başka çaremiz yok.
Peki diğer adaylar neden sizin tercihiniz değil?
Ya Allah Allah. Bu adam şimdi iktidarı biliyor. Ötekiler acemi. Bunlar eder, eder edemezler. E, ona altı kişi bir araya geldi de birisi kumar masası dedi, bilmem ne dedi. Sonradan bir daha birleştiler. Bunlarla yola çıkılmaz yani. Onun için durmak yok, yola devam edeceğiz. Memleketin istikrarı için. Bu kadar yeter mi?
Belli benimki belli.
Kim peki?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Cumhurbaşkanı. Böyle ben yıllardan beri o adamın yaptıklarını gördüm yani. En azından.
Diğer adayları neden tercih etmediniz?
Yok, tercih etmiyorum. Diğer adaylar böyle yaptıkları bir şey yok ki.
Neden?
Propagandadan başka, laftan başka bir şey yaptıkları bir şey yok yani. Her gün oturuyorlar, toplanıyorlar, konuşup dağılıp gidiyorlar. Yaptıkları bu. Başka bir şey yok. Türkiye gündeminde insanların hakkında bu, hele bilhassa bu deprem olalı bir ay olmuş. Deprem hakkında bir gün bir kelime ettiklerini duymadım ben onların. He. He? He, sel oluyor da görmüyor. Biz görmüyoruz işte. Benim adayım belli. Recep Tayyip Erdoğan. Ben teşekkür ederim.
Muhalefet adayı kimse o.
Peki aday ismi belli mi sizde, oluştu mu?
Fark etmez. Muhalefetten kim olursa fark etmez.
Peki sizin?
<clears throat> Benim belli değil.
Kararsız mıyız?
Kararsız.
Peki size yakın olan bir aday var mı?
Valla şimdi Afyon'da seyredenler var. Yanlış anlaşılma olabilir. Onun için daha bugün bitti memurluğumuz, iş çıkarmadı.
Evet, bu hafta adayımız belli. Gene biz AK Parti'den Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz.
Neden peki?
Neden? Memnunuz. Memnunuz.
Peki amca sana sorayım, senin adayın belli mi?
Belli.
Kime oy vereceğiz?
Şimdi söylemek doğru olmaz. Biz üyeyiz zaten. Orada üyeyiz.
Ama adayımız belli diyorsunuz.
Belli.
Biz vallahi biz ailecek TUKAŞ'ız. Hiç belli olmaz, son anda belli olur bizimki.
Son ana kadar bekleyeceğiz diyorsun. Peki senin var mı teyzem?
Belli inşallah devletimiz. Tayyip Erdoğan.
Peki neden diye sorayım. Neden Erdoğan?
Kuzucuğum şöyle bak bir. Göz e, şeyde mi tele, televizyona mı çıkaracaksınız? Ben pek sevmem de. Şöyle yavrum. Kurban olduğum gençler, siz devlet sevmiyorsunuz da. Onun yerine konabilecek, gavura Müslümana karşı durabilecek biri olsa ben de başkasını atacağım. Ama hangi birisini göster bakayım bana, şu iyi teyzemdi.
Allah rızası için. Daha adam kazanmadan başladı gavurluğa. Bunlar adam olmazlar oğlum, dinsiz. Köküne kirpik suyu hepsinin de. Bilmiyorum sen kimdensin ama ama kusura bakma kalbin kırılıyorsa.
Öncelikle gençleri anlayan bir aday istediğimiz için Muharrem İnce daha mantıklı geliyor. Hani e, adaylara baktığımızda şöyle bir şey var. E, hani partiler birleştiği için benim ailem mesela koyu ülkücüydü. Ama e, hani partiler kendi e, alanlarında artık ilerlemiyor. Mesela e, C H P Atatürkçüydü ama Atatürkçülüğü tam olarak temsil etmiyor. Milliyetçilik M H P'ydi ama milliyetçiliği tam olarak temsil etmediği için biz de adayımızı Muharrem İnce olarak belirledik. En azından bizi anlayan bir aday.
Peki sevdiğiniz bir özelliği var mı? Mesela şu ön plana çıkıyor. Ben bu nedenle Muharrem İnce'yi seviyorum, ona oy vereceğim dediğiniz bir nokta var mı?
Şöyle bir şey, hani Muharrem İnce öncelikle hem eğitimi destekliyor hem de okumuş birisi olarak, bir öğretmen olarak gençlerin halinden daha iyi anladığını düşünüyorum. Empati özelliği bizim için daha iyi. En azından bizleri anlayabiliyor.
Peki. Eklemek istediğin var mı?
İnşallah kazanır. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.